Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birini tanıştırmak istiyorum. Ding! Bu bir fener balığı. Yapmaya ne dersiniz? Yapacağımız fener balığı için kullanacağımız malzemeler şöyle. Beyaz, kalın bir kağıt, bir karton, makas, bant, ikiye bölünmüş kürdanlar, kuru kalem ve gaz kalemlerim. Hadi bakalım, hazırsanız başlayabiliriz. Öncelikle işe balığımı çizmekle başlayabilirim. Kuyruğu, ağzı, hop, yüzgeçleri, kafa kısmı ve gözü. Şimdilik tek renk kullanıyorum ama birazdan diğer renklerimi de kullanmaya başlayacağım. Evet. Şöyle altta da bir tane yüzgeci olabilir bence. Şimdi boyayabilirim. Büyük alanları boyarken her zaman kuru boyayla boyamayı tercih ediyorum ve bunun için moru tercih ediyorum ilk aşamada. Kafa kısmından başladım bile. Hop. Çenesi. Kocaman bir ağzı var. Dişlerini şu aşamada yapmıyorum çünkü dişlerini kürdandan yapacağım. Sivri sivri olsun istiyorum. Biliyor musunuz, fener balıkları çok diplerde yaşar. Denizin çok derinlerinde. Olabildiğince boşluk bırakmadan boyuyorum. Böylece çok daha güzel görünebilir.
Vücut kısmını olabildiğince taşırmazsam çok daha iyi ederim. Şöyle yaparak belirginleştirelim. Evet, kafa kısmını boyadım bile. Boşluklarımı da dolduralım. Şimdi göz kısmına geldi sıra. Göz bebeğini siyah boyamayı tercih edeceğim. Şöyle ve etrafından da siyahla geçeceğim. Belki şöyle çizgilerde kullanırım. Hop hop hop. Evet, kirpik gibi oldu. Ne dersiniz? Şimdi gövde kısmını boyayacağım. Bunun için de kuru boyayı tercih edeceğim. Maviyi aldım bile. Belki sizler pullarını da ayrı ayrı renklerle boyayabilirsiniz. Ben onu en son siyah kalemle ekleyeceğim. Şu kuyruk kısmını farklı bir renkte boyamak istiyorum. O yüzden ayırdım.
Boşluk kısımlarını dolduruyorum. Ve gövde kısmı da bitti. Şimdi sıra kuyruğunda. Onu da koyu mavi boyayacağım. Hop. Neredeyse boyamam bitti sayılır. Yüzgeç kısımlarını da boyarsam süper olacak. Onları da şöyle pembe tercih edebilirim. Hop. Çok az kaldı. Şuraları da boyayalım. Hop hop. Ve alttaki yüzgecini de boyuyorum. Sıra geldi detaylandırmaya. Detaylandırma için siyah gaz kalemi tercih ediyorum. Hop. Kafa kısmını gövdesinden şu şekilde çizgiyle belirginleştirebilirim ayırarak. Bir çizgi daha çekeceğim. Ve çizgi çeşitlerini kullanarak süsleyebilirsiniz. Evet. Şu şekilde ağzını da belirginleştirelim. Hop, koca bir ağzı var. Yüzgeçleri, kuyruğu.
Hop. Ve çene kısmı, gövdesinde de birkaç şekil eğlenceli görünmesini sağlayabilir. Kuyruğunu da süsleyelim. Belki bu yuvarlakların içerisinde süsleyebilirim. Hop hop hop. Evet, sıra geldi fenerine ve dişlerine. Diş ve fener kısımlarını yapıştırmak için öncelikle etrafından kesiyorum. Olabildiğince çizginin üzerinden gidersem çok daha güzel olacak. Böylece beyaz kağıt görünmemiş olur kestiğinizde. Şu bütün parçayı çıkartırsam daha rahat keseceğim. Evet. Yüzgeçlerini çıkartabilirim şimdi tek tek ortaya. Hop. Şimdi geldi sırası kafasında. Şimdi ağız bölgesine geldim.
Evet, kesme işlemi de bitti. Hadi gelin şimdi dişlerini yapıştıralım. Arkasına çeviriyorum ve önceden kestiğim kürdanlarımı ağız kısmını yapıştırıyorum. Şimdi alt tarafına geçtim. Birbirine değmemesi için belli aralıklarla yapıyorum yapıştırma işlemini, tamam mı? Ve son diş. Hop. Şimdi sıra geldi fener kısmına. Derim. Fener kısmı için kartonumu çizmeye başladım bile. Şöyle bir çizgiye ihtiyacım olacak. Ve kalınlaştıracağım o çizgiyi. Çok ince olmasın çünkü keserken zorlanabilirsiniz ya da kestikten sonra yırtılabilir, tamam mı? Şurasına da fener kısmını yapacağım. Top bir şekilde. Hop. Hadi şimdi keselim. Biliyor musunuz bu kartonu atık bir karton kutudan kestim. O şekilde değerlendirebilirsiniz karton kutularınızı. Şu top kısmını çıkartsam daha kolay olacak öncelikle herhalde. Yanlarını da düzeltelim. Tam bir yuvarlak olsun. Evet. Şimdi şu kısmını çıkartabilirim.
Birazcık güç istiyor, farkındayım. Belki anneniz ya da babanızdan yardım rica edebilirsiniz bunun için. Şimdi bu fener kısmı, bu da uzantısı. Şu şekilde yapıştıracağım. Ama gelin şu kısmını sarı ile boyayalım. Fener gibi, gerçek bir fener gibi görünsün. Hop. Evet, şimdi yapıştırma kısmına geçebilirim. Balığımı arkasına çeviriyorum. Aynı şekilde uzantısı ve fener kısmını da. Ve hadi bakalım yapıştırmaya hazırım. Uzun bir bant kesiyorum. Ve şu kısmına yapıştırmaya başladım bile. İyice yapıştığından emin olana kadar üzerine birazcık bastıralım. Yan taraflarını da. Sağlamlaştırmak için bir tane daha banta ihtiyacım olabilir. Evet. Şimdi fener kısmına geldi sıram. Şu şekilde arkasına gelsin uzantısı. Sağlamlaştırıyorum. Dedim. Umarım keyif alarak yapmışsınızdır. Hoşça kalın.